Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir Valorant videosuna hoş geldiniz efendim. Huzurlarınızda birkaç gün içerisinde sizlerin de misafiri olacak olan Valorant Breeze haritası. Yepyeni bir harita yeni sezonla birlikte oyunculara yepyeni bir Battle Pass'ta sunuluyor olacak. Bu erken erişimi bana sağlayan sevgili Riot Games'e, Valorant Türkiye'ye, Valorant ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. Ben Valorant konusunda çok teknik bilgiye sahip olan ya da harita analizi yapabilecek bir insan değilim. Eminim sizler benden çok çok daha bilgilisinizdir ama ben önden sizlere haritayı ambargonun kalkışıyla birlikte göstermek istedim. Ee, Breeze haritası oyunun son haritası ve bu haritada iki bölge tercih edilmiş. İki bölgeli bir harita olması tercih edilmiş. Yaza get, git yaz yazı bizi ayağımıza getiren harita diyorum. Şundan dolayı bakın sahile vuran dalgalar, o suyun sesi, şu renk paletinin cıvıl cıvıllığı, renklerin tat, canlılığı vesaire tatlışlığı inanılmaz güzel gözüküyor. Çok güzel bir renk paleti var. Ben zaten Valorant'ın renk paletini hep beğenen birisi olarak e, bu haritada da yine güzel bir iş çıkarıldığını düşünüyorum. Haritamız şu şekilde. İki bölgeli bir harita. A bölgesi ve B bölgesi. Savunan oyuncular ve saldıran oyuncular tarafında hani belli noktalara kadar gidilebiliyor haliyle satın alma evresinde. Öncelikle onları göstereceğim. Saldıran tarafındayız. Zaten Spike görüyorsunuz. Saldıran tarafı oyuncuları A bölgesinin, pardon B bölgesine giderken satın alma evresinde en çok bu noktalara kadar, midin girişine kadar ve A bölgesinin işte şu noktalarına kadar gidebiliyorlar. Ee, hemen diğer tarafa, savunanlar tarafına geçelim. Savunanlar neler yapıyor bu, bu sırada? Savunanlar da gerekli silahlarını ve ekipmanlarını aldıktan sonra nereye kadar geliyorlar? Onların doğduğu nokta burası. Savunanlar burada başlıyor ve işte buralara kadar gelebiliyorlar efendim genel olarak. Hemen şu tarafı da göstereceğim. A tarafında, pardon savunma tarafında başlayan bir oyuncu B tarafı içinde bakın şu noktalara kadar mid'e gelebiliyor. B window görünen kısma kadar gelebiliyor satın alma evresine. Şimdi gelelim saldıranlar tarafına. Saldıranlar tarafında A ve B bölgesine gidiş taraflarına bir bakalım isterseniz, yollarına. Şimdi öncelikle B tarafıyla başlayalım. B tarafı A tarafına göre bence biraz daha gidişi ferah bir bölge. Bakın burada B tarafına gitmek için şöyle bir yolumuz var öncelikle. Oldukça geniş. Burada daralan ve daha sonra tekrar genişleyip B'ye çıkan bir yolumuz var. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada bir B window var. Eminim ki bu B window'da Sage'in Sage'in buzu kırıldıktan sonra buralarda olaylar olaylar dönecek. Ee, B tarafına B window kısmını kullanarak ya da window yerine şuradaki patika yolu kullanıp buraya bağlanarak gelebiliyorsunuz. Ya da efendim şurada bakın mid'in hemen üstünde upper mid'de geçebileceğiniz, yine B tarafına gidebileceğiniz ya da buradan gelip arkalayabileceğiniz noktalar mevcut. Hani buradan geldiniz, savunanlar tarafından döndünüz ve e, arkaladınız şeklinde de bir nokta var.
Şimdi harita aslında dar bir harita ama belli noktalarda o kadar düzgün kullanmışlar ki haritayı. Ee, bence savunanlar saldıranlara göre çok daha karlı ve rahat olacaklar bu haritada. Savunan haritası olarak geçecek bence bu harita. Ee, bunu söylememin ikinci bir sebebi, yani sebeplerinden bir tanesi de şimdi A tarafına gelin bir gidelim. Anlayacaksınız. Bir saldıran oyuncusunuz ve A tarafına gitmek istiyorsunuz. A tarafına giderken şuradan ya ipten çıkacaksınız. Çıktığınız ipte bakın şuradan ipten çıktınız. Tamam mı? Buradan ipten çıktınız. İpten çıktıktan sonra yine bir dara giriyorsunuz. Burası arkadaşlar. Bakın buranın şöyle bir özelliği var. Ee, burayı size bir göstermek istiyorum. Haritanın şu bölgesinin şöyle bir özelliği var. Siz bir saldıran oyuncusunuz. Geldiniz, çıktınız buraya. Hani baktınız kimse yok. Şöyle bir yeri var buranın. Hop, bir kapakla bir anda mide gelebiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var burasının. Ee, bu garip bir şey olmuş. Hani burası oyuncular tarafından nasıl kullanılır ben merak ediyorum. Ee, ben orayı aslında pusulabilen bir nokta diye düşünmüştüm. Ya da şöyle de olabilir. Bakın şöyle de olabilir. Geldiniz, çıktınız. Buradan bir bomba yedin abi. Hop, bombadan kaçmak için buraya indin gibi bir şey yapılabilir. Ee, saldıran tarafındaki oyuncular A tarafına gitmek istediklerinde ya bu dar yolu kullanacaklar ve burada da yine açılabilir, kapılabilir kapılarımız var. Hop. Bu kapılar A tarafının savunmasını zayıflatan kapılar. Ya buradan gelecekler ya bu büyük midden direkt, mesela mid tarafında B'ye geçişte böylesine büyük bir kapı yok. Onun için illa upper mid'e çıkmanız gerekiyor ama böyle mid'den direkt A'ya dönebileceğiniz bir nokta yapmışlar. Burada A'da iki kapı var. Bu iki kapı oyuncular tarafından nasıl korunacak? Hani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Ee, Ascent'ti galiba haritanın adı. Oradaki short kapısı ve burası da hani e, şey Heaven, Heaven, Heaven tehlikesi oluşturabilecek bir yer ama e, daha fazla hani dert açacak çünkü oyuncular, saldırı oyuncuları arkadan rotateleyebilirler. Buradan gelebilirler. Şu noktayı kullanabilirler. Ya da burası long'dan gelip hani e, burada da başı artabilirler. E, saldırı tarafındaki oyuncuların A tarafına gidebilecekleri çok yer var. Ama A tarafına gidişler biraz dar. Yani pusan oyuncuların e, saldıran oyuncuları rahatsız edebilecekleri bir nokta. E, burada şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın Omen bu tarz haritalarda hani tercih edilir genellikle. E, ve Omen gibi oyuncuların nereye ışınlanabileceğini şimdi sizlere göstereceğim. Ama ondan önce bir tane Sage alalım. Sage buzunu nereye koyabiliyor onu bir görelim. Bence A bölgesine gidiş B bölgesine gidişten biraz daha dar ama gidilebilecek çok fazla yolu var. Siz hemfikir misiniz onu siz belirtirsiniz. Ee, şuradan oyun sonu evredim.
Son otuz saniye.
Şimdi Raze'den bir çıkalım. Hani Raze'in Q, Q Q'suyla belki de buraya zıplarsınız.
Çanta yolda.
Hani şu kutunun üzerinden buraya zıplarsınız. Ee, ama hani bakın şöyle.
Çanta yolda.
Bu kutunun üstüne çıktın. Belki bir de bir de buradan attın. Bunun üzerine çıkabilirsin. Ama Omen'in Omen'in veya e, Sage'in buz atarak da oyuncuları çıkartabilme ihtimali var.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Bakın Sage'i aldığınızda yapabileceğiniz şeyler hani midi kapatırsınız vesaire eyvallah ama şu noktada hani Windows'da Sage'in e, şu bölgeyi kapattığını düşünelim. Genellikle savunma oyuncuları zaten şunu yapacak. Abi Sage alacak. Hop burayı kapatacak.
Duvar kuruldu.
Sage burayı kapatıldıktan sonra e, Raze, Omen herhangi bir tanesi buraya çıkacak ve burayı şey yapmaya, e, izlemeye başlayacaklar. Gelen oyuncuyu beklemeye başlayacaklar. Peki saldırı tarafında ne yapılabilir? Saldırı tarafında da şöyle window kısmına geldiğinizde eğer zaten orası kapalıysa buranın üstünü göremiyorsunuz ve görebileceğiniz herhangi bir oyuncu yok. Açınıza girebilecek herhangi bir oyuncu yok. Şuradan bir şey deneyeceğim. Hemen şu kutu bir şey yaptırabilir mi? Bu kutudan da bakın bir şey göremiyorsunuz. Aslında saldıran tarafında hani B'ye girişte bu duvar çok güzel iş yapacak. Ama baktığınız oradan yok. Buradan gelmek istediğinizde hani o duvar, duvarı e, kıramadığınızda buradan gelmek istediğinizde yine açık, geniş açıklıkta bir nokta var. Burası da B'yi hani avantajlı olduğu kadar dezavantajlı konuma da düşürecek savunanlar için ben öyle düşünüyorum. Ee, B'de Spike'ın kurulabildiği yer bu kadar olurken efendim Spike'ın kurulabildiği yer bu kadar olurken e, A tarafına gidecek olursak A tarafında da göstermek isterim. A tarafında Spike'ın kurulacağı yer, dur bakayım gerilim verme, sen bir gerilim veriyorsun, bir sakin ol.
Son otuz saniye.
Ee, A tarafında Spike'ın kurulacağı yer yalnızca şu sulu alan olarak, yani piramitlerin dibi olarak gözüküyor. Bakın şöyle bu şekilde gelip buraya kuruyorsunuz. Ama bu piramitler bu bombalar, yani bombanın kurulmasını, Spike'ın kurulmasını avantajlı kıldığı kadar dezavantajlı da kılıyor. Çünkü evet siper alabilirsiniz ama bunun üzerine çıkacak bir Omen ki şöyle göstermek isterim. Bir de şuna bakacağım. Bu buzu mesela hangi noktalarda atabiliyoruz? Bunların arasına atabiliyoruz mesela. Bunların arasına atıp
Duvar kuruldu.
mesela bunların arasına atıp zıplatıp kendimizi üzeri, üzerine çıkabiliriz vesaire. Veya burayı bu şekilde bir anlık kapatabilir e, Sage. Hani bir bomba kurulurken vesaire. Bu da şu yüzden. Mesela bu buraya kurulduğunda alttan çok fazla ayak görmüyorsunuz. Ve saldıran tarafından gelecek bir Sage bunu kapattığında sağdan soldan bak, bak, bakmaya sadece açıklık bırakmış. Ortayı tamamen güven altına almış olacak gibi olacak. Ee, bir de Omen'le deneyelim. Omen'in şöyle bir avantajı var bu haritada. Onu göstermek istiyorum size.
Son on saniye.
Hop şunu şöyle yapalım. Bakın Omen'in avantajı haritada şu.
Gerilimi hissediyorum. Buna izin verme oğlum.
Omen'e el, ele alışkın ele alışkın olan oyuncular genel olarak bu haritada şöyle bir şey yapacaklardır diye tahmin ediyorum ben.
Spike'ı bile hatırlayamadınız yani. İçlerindeki ışığı söküp alacağım.
Bakın Omen'in çıkabileceği A bölgesinde kaç tane nokta var. Omen efendim öncelikle buraya çıkabiliyor.
Omen buraya ışınlanabiliyor. Omen şuraya ışınlanabiliyor. Bu ne demek? Burayı görebilecek demek. Omen efendim buraya ışınlanabiliyor demek.
Oraya gidemem.
Mesela şuraya bir bomba kurulduğunda Omen hızlıca şuraya ışınlanıp buradaki oyuncuları tak tak indirebilir arkadaşlarının yardımıyla. Bunun dışında keza Omen e, buraya ışınlanabiliyor. Omen yine buraya ışınlanabiliyor. A bölgesinde Omen'in ışınlanabileceği noktalar bunlar. E, bunun dışında hemen şöyle e, B'ye geçelim.
Bakalım nasıl kaçacaklar. Ultim hazır.
Evet, şu anda B bölgesindeyiz. B bölgesinde Omen'in çıkabileceği yerlere bakalım. Omen'in çıkabileceği yerler burada iki tane. Başka çıkabileceği herhangi bir yer yok. Biri bu kaya, birisi de diğer bu kaya. Burada hani Omen dediğim gibi az önce buz koyulduktan sonra buradan gelecek oyunculara bakabilir. Veya hani Raze çıktıktan sonra bombasıyla bu bölgeyi üzebilir. Mid tarafına bakalım. Mid tarafında Omen için neler olabilir? Hani sizler tabii ki dediğim için tak, dediğim gibi taktikleri benden daha iyi bilirsiniz.
Son otuz saniye.
bir, iki verme gerilimi bu noktalara çıkabiliyor Omen. Bunun dışında çıkabileceği herhangi bir midde şurası var. Yani şu kutu üzeri var. Ne kadar gerekli bilmiyorum. Şuraya falan çıkabiliyor bu arada. Buralara çıkabiliyor. Buralara çıkması da onu açık hedef yaptığı gibi bir noktada hızlı bir Omen oyuncusuysa oynayan kişi can yakabilir. Gene keza buraya çıkılabiliyor. Mesela şuradan gelecek bir oyuncu buradan beklendiğinde hani yerden beklemektense havadan beklemek çok daha e, beklenmedik bir şey olacağından Omen burada da düşmanı rahatsız edebilir. Bence Omen için keyifli bir harita. Sage için de keyifli bir harita. Raze için de keyifli bir harita. E, Killjoy için de keyifli bir harita gibi gözüküyor efendim. Harita genel olarak bu şekilde. Bence güzel bir harita. Bak bunu not alın. Bence insanlar ilk çıktığında bu harita oynadıklarında alışma sürecinde lanet edecekler ama ondan sonra sevecekleri bir harita olacak. İlk başlarda sevilmeyen ama bir noktada sevilen bir oyun olacak. Özellikle sniper oynayan, yani A W P oynayan, e, Vandal oynayan oyuncuların e, Vandal hani tabii ki genel olarak insanın birçoğunu tercih ettiği silah ama A W P oynayan oyuncuların da yine daha çok ön plana çıkacakları ve güzel killer alacakları bir harita olmuş gibi gözüküyor efendim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Valorant için Breeze haritası birkaç gün içerisinde sizlerle olacak. Bu video haritanın tanıtım videosuydu. Yarın da e, sevdiğiniz içerik üreticisi, yayıncı arkadaşlarla oynayacağımız bir e, maç olacak bu haritada. Onun kaydını da yine sizlere paylaşıyor olacağım. Beni izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiğiniz takdirde lütfen alttan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açarak videolardan haberdar olmayı ihmal etmeyin. Yaparsanız ne ala, yapmazsanız da canınız sağ olsun. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın efendim. Ekstra aklınıza gelen şeyler varsa lütfen bahsetmeyi yorumlarda ihmal etmeyin. Teşekkür ederim.